Neredeyim ben? Niye buradayım? Dışarıda bir hayat var ve ben buradayım.
Niye parmaklık var Sibel?
Akıl hastanesi orası. Bildiğin Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları 2. Psikiyatri Polikliniğinde yattım ben. Annem benim azılı düşmanımdı. O olaya kadar. Annem karşıdan gelirdi, hazır ola geçerdik biz. Ben hastaneye girdikten sonra bütün çiçeklerini mahalleliye dağıtmış. Neden diye sordum. Niye dağıttın anne dedim. Ben evladıma can suyu olamamışım, onlara mı can suyu olacağım dedi. Bak o kadar üzülmüştüm ki. Orada o da yumuşadı artık o saatten <laughs> sonra. O da anne oldu. Açtı bağrını. Yat dedi. Okşadı saçımı. Yürü Sibel dedim. Ne unuttun Sibel dedim. Allah'ı unuttun. Ne unuttun Sibel? Çocuklarının rızkını alkol masalarında rüşvet verdin dedim. Kendine dön. Döndüm. Çocuklarımın rızkını çocuklarıma, helal paramı cebime, tüm gayretimi de ortaya koydum. Tekrar ayağa kalktım.